Merhaba sevgili dostlar. Akşam yeğenin düğündeydim. Türkü koymuyorsun dediler. Epeyden beri çekmiyorsun türkü dediler. Bu sabah bir türkü çekeyim dedim. Gülandam Gülandam avşar gelini, kınalar belemiş kardan elini. Bir daha göreydim melek yüzünü, devrana devrana bak şu devrana. Gülandam Gülandam avşar gelini, kınalar belemiş kardan elini. Bir daha göreydim melek yüzünü, devrana devrana bak şu devrana. Bu devran bu devran zalim bu devran, taşımaz yükümü bu garip kervan. Harap etti beni eyledi viran. Bu devran bu devran zalim bu devran, taşımaz yükümü bu garip kervan. Harap etti beni eyledi viran. Gül deste gül deste yarim gül deste, İçerim yanıyor yüreğim hasta. Diyemem derdimi düşmana dosta, devrana devrana bak şu devrana. Gül deste gül deste yarim gül deste, İçerim yanıyor yüreğim hasta. Diyemem derdimi düşmana dosta, devrana devrana bak şu devrana. Bu devran bu devran zalim bu devran, taşımaz yükümü bu garip kervan. Harap etti beni eyledi viran. Bu devran bu devran zalim bu devran, taşımaz yükümü bu garip kervan. Harap etti beni eyledi viran. Sevgiler saygılar dostlar.